Aşk Zincir Tanımaz. Burak Sarı. Burak Sarı iki bin on dört at gmail nokta com. Sayı elli bir, Mayıs iki bin on sekiz. Seslendiren Engin Yılmaz. Günlerdir içi kıpır kıpırdı. Mevsimin tüm çelişkileri onun içinde yaşanıyordu sanki. Yerinde duramıyor, içi içine sığmıyordu. Baharın adını yalanlarcasına soğuyan havalar onu çok etkilememişti. Güneş bulutların arkasına saklanmamış, göklerdeki tahtından firar edip onun yüreğine konmuştu sanki. Bu eşsiz misafiri yitirmek istemeyen kalbi bir mengene gibi kavramıştı bu ateş parçasını. Mutlu bir sıcaklık ve sarsıcı bir sıkışma hissediyordu içinde. Güneşin yanında ılık samyelleri ve nisan yağmurları da gelmiş, yanan yüreğini serinletip kıpır kıpır yapmıştı. İlkbahar dışarıda yaşanmıyorsa da onun içinde hükmünü umarsızca sürdürüyordu. Yağmur, güneş, rüzgar olur da toprak durur mu? Hemen o da bu güzelim mekanda yerini almıştı. Kök salacak yumuşak toprağı gören ağaçlar ve çiçekler hiç zaman kaybetmeden köklerini toprağın derinliklerine gömerek en güzel giysilerini yemyeşil kuşanmıştı. Bu güzelliğin davetine icabet eden kuşlar yeşil örtünün üzerinde cıvıl cıvıl cıvıldaşarak sevişmeye başlamışlardı bile. Artık gürül gürül bir dünya akıyordu içerisinde. Beyni ise yüzyıllık bir şarap fıçısına düşmüşçesine yüreğinden gelen sesler dışında talimat almıyordu. Bir hastalıktı belki de bu, bin yıllardır adı konulamamış ya da hiç tanımlanamayacak bir şey. Onun içindi belki insanların onu ete kemiğe büründürme çabası. Romeo ve Juliet demişlerdi adına. Memozin diye çağırmışlardı. Tahir ile Zühre diye cisimleştirmişlerdi. Sevda derlerdi ona Anadolu'da ve adını duyan herkesin yüreği cız eder. Başı saygıyla öne eğilirdi. Aman dedi, her ne boksa işte. Sonuçta işte eşsiz bir şey. Her bokun üzerinde felsefe yapmak zorunda değildi. Yine de düşünmekten kendisini alamıyordu. Buna benzer duyguları daha önce de yaşamıştı ama böylesini değil. Bir film şeridi gibi aşk hayatı gözünün önünde canlandı. Başarılı ve donanımlı bir insandı. İnsanları çok çabuk etkileyen bir çekiciliği vardı. Ama her zaman çeşitli önyargılar peşini bırakmıyordu. Onu gitmek istediği yere ayaklarının değil bir tekerlekli sandalyenin götürüyor olmasıydı bütün problem. Yolun felsefesini bilmeyen, kendisine öğretilen şeklin dışında sevdalanmaya bile cesaret edemeyenler için çok büyük bir sorun gibi görünüyordu bu. Önemli olan ulaşılması gereken yer değil miydi? O yere giden yolda hangi aracın kullanıldığı ne kadar önemliydi? Hayatı kurulu bir saat gibi yaşamaya alışık olanlara bunu anlatmanın ne kadar zor olduğunu deneyimleyerek görmüştü kaç kere.
Tabii ki kendisinin de mecnun ettiği bir sürü insan olmuş ama onların hisleri karşılıksız kalmıştı. Çok bilmiş bir edayla bu fırsatları değerlendir diyenler olmuştu. Fakat o aşk denen duygunun zerresini tatmamış çıkarcı zihniyetlere kanmayacak kadar doğal kalabilmişti. Bu sefer durum farklı gibi görünüyordu. Okulda tanıdığı bir gençti. İlk günden birbirlerinden hoşlanmışlar, bunu birbirlerine belli etmekten de çekinmemişlerdi. Sevdiği farklı bir insandı. Doğayı ve insanlığı özgürleştirmek için mücadele ettiğini söylüyor, gözünü budaktan esirgemiyordu. Kendisi de toplumun kalıplarıyla ve sistemle kavgalıydı ama bu kadar keskin cümleler kuramıyordu. Belki de kendi zihninde biriken düşüncelerin bu kadar radikal biçimde söylenmesi etkilemişti onu. Belki de genç adam da kendinin bir parçasını görmüştü. Malum önyargıyla karşılaşacağını aklına bile getirmiyordu. Öyle ya, bu genç adam kendisini anarşist olarak tanımlıyor ve toplumun prangalarından kurtulmak gerektiğini savunuyordu. Fakat bir iki olay ondan kuşkulanmasına sebep olmuştu. Toplumun dayatmalarını kabul etmediğini söyleyen bu genç adam, bir arkadaşlarının eşcinsel olduğunu öğrendiğinde kısa bir süre ikircikte kaldıktan sonra diğer arkadaşları gibi o genç çocuktan uzak durma kararı almıştı. Bir başka gün ise nedenini hatırlamadığı bir olaydan kaynaklı okulun temizlik görevlilerinden birisiyle tartışmış ve söylediklerinin tam tersi şımarık bir burjuva gibi tepkiler vermişti. Gözlemlediği bu iki olay biraz dengesini sarsmıştı. Fakat bu genç adama haksızlık etmiş olduğunu düşünüyor, herkes düşündüklerini zamanla pratiğe döküyor diye kendini avutuyordu. Her ne olursa olsun bugün ona açılacaktı. Buluştuklarında liseli bir genç gibi heyecanlanıyor, bunun için kendisine kızıyordu. Bütün heyecanını bir tarafa iterek içindeki her şeyi bir anda söyleyivermişti. Aldığı cevap hislerinin karşılıklı olduğu ama biraz beklemenin doğru olacağıydı. Beklemek dedi. Neden? İnsanların bu duruma biraz alışması için dedi genç adam. Bir çırpıda kulaklarına dökülen bu yanıt bir şok etkisi yaratmıştı ama şoku kolay atlatacak kadar tecrübeliydi. Ne için beklemeleri gerekiyor diye sormadı bile. İçinde inanılmaz bir ağlama hissi olmasına rağmen çelikten bir ifade takınmıştı yüzüne. Delici bakışlarını karşındakine sabitleyip kurşun gibi bir ses tonuyla konuşmaya başladı.
Sen dedi bir kölesin. Sen düşünsel bir kölesin. Dilin çok keskin, çok güçlü cümleler kurabiliyorsun fakat zihnin köle. Hayatta hiçbir şeyin ortası yoktur. Ya tüm zincirlerini kırıp özgürleşecek ya da zamanla yumuşayacak, eriyeceksin. Aileden, arkadaşlarından, çevrenden çekine çekine, hükümetten, devletten ve son olarak kendinden çekinmeye başlayacaksın. Geriye doğru attığın her adım zincirlerini daha da sıkılaştıracak. Nefes alamaz hale geleceksin. Seni kan bağlarıyla etkileyecekler. Yalnız bırakmakla etkileyecekler. Ekmeksiz kalmaktan korkacaksın ve sen sen olmaktan çıkacaksın dedi. Bu sert dilin eriyecek, söyleyemediklerin bir yumru gibi içinde büyüyerek gövdeni şişirecek. Konuşmadan önce otosansür mekanizmasıyla kelimelerini süzeceksin. Söyleyemediklerin içinde dağlaşacak. Karar senin. Ya tüm zincirlerini kırmayı seçecek ya da ömrünü bir köle olarak tamamlayacaksın. Doğanın sana verdiği ömrü başkalarının istediği şekilde yaşayacak, başkalarının istediği ölçülerde insanlara aşık olacak, başkalarının istediği insanlarla arkadaş olacak, aynı yerlerde susarak ve aynı şeyleri yaparak tamamlayacaksın. Ya da yüreğinin ve düşüncelerinin peşinden gideceksin. Sevdasını bile korkusuzca yaşamaktan aciz olan insan özgürlüğün peşine düşebilir mi? Prangalı bir yürekte hangi sevda barınır? Sana ön yargıların ve çelişkilerinle başarılar dilerim. Unutma, işe kendi zihninde devrim yaparak başlaman gerekiyor, dedi. Genç adam adeta bir balyoz darbesi almışçasına sarsılmıştı. Tamam dedi, seninle her şeye varım. Fakat aldığı yanıt yaşadığı sarsıntıyı bir kat daha arttırmıştı. Kadınlara özgü bir bilgelikle, sen önce kendinle yüzleş ve özgürlüğünü kazanmak için mücadele et. Bu yolda harcadığın emek seni özgürlüğe ve aşka daha çok yaklaştıracak. Unutma, aşk zincir tanımaz diyerek orayı terk etti. O gece yaşamış olduğu hayal kırıklığına rağmen başını yastığa koyduğunda kendinden emin insanların takındığı bir gülümseme vardı genç kadının yüzünde. Yenilmemiş olmanın baş döndürücü rahatlığıyla bıraktı kendisini zihninin dingin limanlarına.